Vallahi abi kalbimi çok kırdı. Bana maymuna benziyorsun dedi.
Maymuna benziyorum abi.
Üzülme be Osman. Hem ne demişler, yalnız olmak yanlış bir kalpli olmaktan iyidir.
Haline bak ya. Yapayalnızsın.
Takım tutarız şampiyon olmaz. Kız severiz olmaz. Ne yani, biz de diğerleri gibi Ah be canım kardeşim, o kadar haklısın ki ne demişler, deveye diken insana.
Şerefsiz olalım.
Olsa kamyon tamam. Geliyorum usta, aydın görüşürüz. Sen de kafaya fazla takma. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün BİM deposundayız. Bizim Osman'la sohbet ettim de adam bayağı bir dertli. Ne yapalım kardeşim, bu bizim kaderimiz. Kamyonumuz yüklenmiş, yola çıkacağız. Usta başında bir görün de usta var. Ne oyalanıyorsun lan orada? Geldim be usta, Osman'la sohbet ettim. Oğlum şu Osman'a da söyle kendi çeki düzen versin. Tamamdır usta, ben gidiyorum. Hadi köye git, malzemeleri bırak gel aslanım. Eyvallah, sağ olasın müdürüm. Arkadaşlar köye doğru gideceğiz şimdi. Yeni BİM şubesi açıldı. Malzemelerimizi götüreceğiz. Kamyonumuz zaten ağzına kadar yüklendi. Şöyle ben size göstereyim. Hem de yeni nesil kamyon ha. Bakın arkadaşlar, bir tuşla kaldırıp indirebiliyor. Oo, şuna bak be. Yukarı aşağı arkadaşlar. Artık yani ben çalışmıyorum. Bak gördüğünüz üzere kendisi iniyor kalkıyor abi.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok usta, bir şey yok arkadaşlar. Usta gördü, şöyle bir kapaklarımızı örtelim, yola çıkalım. İlk günden de işten kovulmayalım kardeşim. Kapıları da şöyle açmıştım ki içeri birazcık hava alsın diye. Kamyonu benden önce boklu bir dayı sürmüş. İçeri sıçtı mı ne yaptıysa bayağı kötü kokuyor arkadaşlar. Haydin bismillah. Kapılarımızı da şöyle örtelim arkadaşlar. Haydin bakalım. Vitesimiz boşta, marşımızı yapalım. Yolumuz bayağı uzun, köye doğru gidiyoruz. Hani köyde BİM olurum diye sormayın abi, onu da yaptık, sıkıntı yok. Bizim depo da bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle ben size bir dış kameradan göstereyim. Gördüğünüz üzere her yerde bir şeyler var. Oğlum yalnız arabamız da çok şekilli şükür la. Volvo BİM kamyonu. Genelde BİM kamyonları Mercedes falan olur arkadaşlar. Bugün de böyle farklılık değişiklik olsun diye bize Volvo verdiler. Yine oruç oruç düştük yollara. Depomuzun çıkışı da burada arkadaşlar. Belediye uyuyor ya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, şuraya bir asfalt falan bir şeyler yapın ya. Kaç milyon milyar dolarlık kamyonu soktuğumuz yollara bakın arkadaşlar. Haydi bakalım oğlum, kamyonu çektiğin yere bak ya. Allah Allah. Uğraştığımız şeylere bak arkadaşlar. Lan adam kamyonu çekmiş oraya, ondan sonra mecburen bu yolları kullanmak zorunda kalıyor. Sizde hayatlar nasıl gidiyor arkadaşlar? Beni soruyorsanız harbiden aynı Osman gibi olduk kardeşim.
Gitmiyor.
Videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yorumlarda ise görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum.
A few moments later.
Düz mü gideceğim, sola mı döneceğim? Navigasyon da çekmiyor. Allah kahretsin. Arkadaşlar burada bir yol ayrımına geldim. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Navigasyon da yok yani. Dağın başındayız gördüğünüz üzere BİM kamyonuyla. Şuna bak, arkada dumanlar var. İyice sırlar dünyasına döndü ortalık. Biraz oradan gel evladım.
Gel evladım.
İlerisi pek bir hayır alamet gözükmüyor arkadaşlar. Biz buradan soldan gidelim. Aydın bir kamyonumuza çıkalım. Telefon da çekmiyor. Yani burada başımıza bir şey arkadaşlar bak hani üstümüze gelinlik giydirip tecavüz edip Aklıma kötü şeyler getiriyorum bak yine. Böyle bir şey yapsalar kimsenin haberi olmayacak ya. Yapacağımız tek şey ellerimizi açıp dua etmek. Allah'ım sen bizim yolumuzu bahtımızı açık eyle. Biz nereye gidiyoruz böyle? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ulan buraya BİM mi açılır? Yani gördüğünüz üzere BİM şubesi olarak her yerdeyiz arkadaşlar. Hepsi iyi marka fabrika yok lan. Yok şok arkadaş, şok BİM yani sponsorluk da kabul edebiliriz. Oruç oruç böyle beynim yandı, kafa böyle 1 milyon oldu, sıkıntı yok arkadaşlar. Aç karnına böyle şeyler olmaz, çok normal. Hani bizim söylediğimiz hep güzel bir söz vardı ya, yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz diye. Şu anda manzarası da pek iyi değil arkadaşlar. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bizdeki bu şans da zaten var ya, neler gelir neler. Osman'ın dediği gibi kız severiz olmaz, takım tutarız şampiyon olmaz. Bakayım telefon çekiyor mu arkadaşlar? Çekmiyor senin ben telefon diye. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ulan en zor zamanımda işe yaramıyorsan niye varsın kardeşim? Ben de buna tutuluyorum, buyur. Ah yalan dünyada, yalan dünya. Yalandan yüzüme gülen dünya. Dünya harbiden de yalandan yüzümüze gülüyor arkadaşlar. Tıpkı bazı insanlar gibi. Aha arkadaşlar oralarda bir şeyler görüyorum. Oralarda BİM tabelası var lan. Galiba yaklaştık arkadaşlar. Vallahi tabelayı gördük. Merhabalar. Oğlum bir BİM tabelasına bu kadar sevineceğim hiç aklım ucuna gelmezdi. Vallahi çamurdan, bataklıktan gide gide sırf köydekiler hani markete ulaşsın diye elimizden geleni yapıyoruz. Biz daha ne yapalım ya? Vallahi arkadaşlar buradan geçer mi lan bu? Arkadaşlar yani bu buradan geçerse çok inşallah batmayız kardeşim. Yani suyun içinden de gidiyoruz gördüğünüz üzere. Allah'tan kamyonumuz Volvo. Onun için bir sıkıntı olmuyor abi. Hala sağ salim gitmeye devam ediyoruz. Her geçen gün markete daha fazla yaklaşıyoruz diye hissediyorum. Çünkü tabelayı gördük abi. Yalnız benim merak ettiğim bir şey var. Oğlum burada ev falan da yok. Biz buraya niye BİM açtık arkadaşlar? Harbiden gerçekten bu da çok büyük bir merak konu. Sizin köyde BİM var mı? Varsa yorumlarda yazın abi. Bizim köyde yok. Bizim köyde yok bu arada. Vallahi bir şeyler gözüküyor lan. BİM tabelası var lan. Oğlum bu nasıl BİM? Allah Allah. Arkadaşlar bir şeyler bulduk da. Oğlum bu ne böyle? Ana arkadaşlar küçücük BİM yapmıştı lan. Dayı da oturuyor lan önünde. Böyle duralım arkadaşlar bakayım. Allah Allah yani bir yerlere geldik ama nereye geldiğimiz konusunda bir fikrim yok. Aç bakayım kapıları abi. Oğlum bizim kamyon bundan daha büyük arkadaşlar. Tabela falan da asmışlar lan. Allah'ım yarabbim şuna bak. Resmen küçücük BİM yapmışlar. Kamyon BİM'den daha büyük. Selamünaleyküm dayı. Ve aleyküm selam evladım. Gözümüz yollarda kaldı. Dayı BİM açacağız falan dediler de bu çok büyük ya. Bu ne böyle? Sus lan dalga geçme bok yiyen. Buradan az kişi geçiyor diye küçük açtık. He anladım yani artık kurtlara kuşlara ayılara bir şey satarsın. Vallahi kardeşim kafama güneş geçti seni bekliyorum diye. Bir şey olmaz dayıcım, ben malları indiriyorum. Haydi bakayım aslanım. Eyvallah dayıcım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere küçücük BİM yapmışlar. Malları şimdi indireceğiz buraya. Ama ben de köye BİM açılacak deyince arkadaşlar kocalah bir şey falan zannediyordum. Ne bileyim yani bu kadar küçücük bir şey olacağını. Aydın bakalım buraya geri geri yanaşacağız arkadaşlar. Mallarımızı indireceğiz. Lan ben de sevindim. Köyde o kadar köy yemekleri yeriz, iftar falan yaparız diye. Nereden bileyim arkadaşlar böyle bir şey denk geleceğini. Ne güzel ben köy yemekleri yiyeceğim diye seviniyordum kardeşim. Gel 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 hop tamam. Çek el freni de. Tamam başına BİM açmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her yerdeyiz kardeşim. Şöyle uzaktan kumandayla arkasındaki şeyi açacağım abi. Bak en sevdiğim özellik bu şimdi, iyi izleyin bakın.
Oh gördün mü? Bak ben uğraşmıyorum. Hepsini makine yapıyor abi. Teknolojide gelinen son nokta. Yine bir arkayı falan da kontrol edeyim arkadaşlar. Buranın hepsini indireceğiz işte. Zaten iftara da bir 3-4 saat var da biz burada yiyecek bir şey de yoktu. Biz de aç kaldık. Ha. Senin memleket nere dayı? Vallahi kardeşim ben Tokat'ta doğdum. Ondan sonra benim sünnetimde 850 sene önce bak pilav üstü tavuk var. Tavuk dönerden ondan sonra biri zehirlendi.
Ondan sonra hastanelik oldu. Ondan sonra vallahi kardeşim zamanında burada zaten yol yoktu. BİM şubesini biz açtık.
İftara kalsaydın. Yok dayı yok sağ ol. Haydi görüşürük. Hayırlı işlerin olsun tamam mı? Arkadaşlar şöyle bir arkayı kapatalım. Oğlum bu nedir lan böyle? Vallahi arkadaşlar sinir stres sahibi oldum. Adam askerlik anlarından bahsetti. Sünnetine kadar yani doğumuna kadar hepsini anlattı. Aç abi şöyle kapımızda. Haydi bismillah bir kamyonumuza binelim. Ne kadar çenesi düşük bir adammış ya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şuradan gideydik arkadaşlar. Normalde iftara kalacaktım. Pek fazla benden başka kimse gelmedi ama yine de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Saatlerdir şurada yük indiriyoruz. Adama hiçbir müşteri gelmedi. Olsun yapacak bir şey yok. İftara kalacaktım ama dayının bir çenesi var. Abi susmuyor ya. Bir de ben diyor orucum diyor. Acıktım mı? Tabi acıkırsın. Pancar motoru gibi pat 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 konuşuyor ya. Yeter de. Ay ay vallahi arkadaşlar başımı ağrıttı. Hani adam üzülmesin diye yalandan yere dinlemeye çalışıyorum falan da yani. Beynimizi yaktı ya. Oruç oruç uğraştığımız şeylere bak ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam ediyoruz. Malzemelerimizi indirdik. Depoya doğru gideceğiz. Telefon bakayım çekmiyor arkadaşlar. Zaten çekerse büyük bir sıkıntı ve problem vardır. Dağın başındayız. Market inşallah işler. 2 gün sonra batma garantili abi bu. Bu batar yani ben size söyleyeyim. Lan açacak bir yerim bulamadın ya. Tamam iyi hoş yapmış güzel hani yol üstü de. Lan bir tek ben gidip geliyorum bir de o gidip gelir ha. Bir tek evine o gider gelir bir de ben. Adam kendi BİM şubesi açmış. Yılları ayları günleri saydım. Bir tek seni sevdim o karardaydım. Sen Leyla ben Mecnun olmaz olaydım. Yıllar aşkımıza gölge düşürdü.